30 Kasım Çarşamba, Cumhuriyet, Barış Doster, Ekonomik tablo ve küreselleşme. Ne iktidarın dış politikadaki U dönüşleri ne muhalefetin altılı masa toplantısı var halkın gündeminde. Öncelikli gündem işsizlik, yoksulluk, hayat pahalılığı, enflasyon. Nasıl olmasın ki? Zamlar yağmur gibi. TÜİK'in açıkladığı enflasyon oranı %85. Dünya Yoksulluk Ligi'nde Afrika ülkeleriyle yakın sıralardayız. Asgari ücret yaygın ücrete dönüşmüş. Türk lirası, Amerikan doları ve avro karşısında sürekli değer kaybediyor. Sayıştay raporlarındaki yolsuzluk ve usulsüzlükler korkunç boyutta. Gençler geleceği ülkemizde değil yurt dışında arıyor. Bir yıl içinde 3000 doktoru, 30 bin yazılımcısı yurt dışına giden Türkiye'de icra dairelerine bu yıl 7,6 milyon dosya gelmiş. Bu ekonomik tablo sadece mevcut iktidarın son 20 yıllık ekonomik programının çöküşünü değil, AKP öncesindeki hükümetlerin 24 Ocak 1980'den itibaren uyguladıkları liberal programında çöküşünü yansıtıyor aslında. Dahası çok daha geniş ölçekte IMF reçetelerinin, Dünya Bankası programlarının çözümsüzlüğünü ve küreselleşmenin iflasını da ortaya koyuyor. Anımsayalım, küreselleşme savunucuları 1990'lı yılların ortalarına dek gidişattan memnunlardı. 90'ların başıyla ortası arasında işler her açıdan iyi gidiyordu. Amerika'nın siyasi, iktisadi, askeri hamleleri, uluslararası ölçekte artan ticaret anlaşmaları, küresel piyasaların önündeki engellerin kaldırılması yönünde atılan adımlar, uluslararası tahkim uygulamalarının yaygınlaşması, 1995'te Dünya Ticaret Örgütü'nün kurulması, serbest piyasanın, vahşi kapitalizmin, azgın liberalizmin etki alanını genişletiyordu. Özelleştirme rüzgarı etrafı kasıp kavuruyordu. Zenginlerin ödediği vergilerin oranları düşürülüyordu. Amerika'da Başkan Ronald Reagan, İngiltere'de Başbakan Margaret Thatcher, Türkiye'de önce Başbakan ardından Cumhurbaşkanı olan Turgut Özal etkisi sürüyordu. Hem de sadece sağda değil, solda da güçlü biçimde. Devlet ekonomiden elini çeksin diyenler, özelleştirmeyi demokrasiye eşit görenler, ekonomik hayatta devletin denetimine itiraz edenler, gümrük duvarlarına karşı çıkanlar, sendikaların gücünün kırılmasını savunanlar, siyasette, bürokraside, akademide, medyada etkilerini artırıyorlardı. Türkiye'ye özelleştirmeleri dayatan, devletin ekonomideki payını yüksek bulan, tarımın, hayvancılığın zayıflamasını isteyen batılı güçlü devletlerse, kendi köylüsünü, çiftçisini, sanayicisini, emekçisini, pazarını korumak için çeşitli önlemler alıyorlardı.
Türkiye'de Türk malı kullanımının özendirilmesini, yerli malı ve tutum haftalarının kutlanmasını küçümserken kendileri kendi ürünlerini kullanmak için kampanyalar düzenliyorlardı. Amerika'daki Use American, Buy American gibi. Fakat süreç ilerleyen aşamalarda tam istedikleri gibi gitmedi. Gelişmiş ülkelerin sanayicisini, emekçisini, finans sistemini de vurmaya başladı. İşsizlik arttı. Büyük finans şirketlerinden bazıları battı. Sanayiciler ucuz emek ve düşük vergi nedeniyle üretimlerini Asya'nın doğusuna kaydırmaya başladı. Sonuçta küreselleşmenin çöktüğünü savunucuları söylüyorlar. Gelinen noktada şunu görmeliyiz. Ulus devlet için ulusal ekonomi, ulusal ekonomi için de ulusal planlama zorunludur. Planlama olmadan ulusal ve bütüncül kalkınma olmaz. Türkiye planlamadan vazgeçip her şeyi özelleştirerek büyük hata yapmıştır.